Dondurularak kurutulmuş peynir cipsi çıkartmışlar.
Deniyoruz.
Ürünümüz bu şekilde. Biz bunu Migros'tan altmış T L'ye aldık. Çok az var. Bak şu kadar var ve gerçekten içerisinde çok az var yani.
Abi.
otuz gram zaten. otuz grama altmış.
Bu kadar ama bu kadar. Yani anlayabiliyorsun.
Evet.
Peynir pe, pe, bu peynirteki normal peynire benziyor.
Kokusu full peynir. Normal peynir gibi zaten.
Lan bizi dolandırmışlar.
Biz bunu denemeye geçmeden önce bizi takip edip videoyu beğenip yorumlara peynir cipsi yazan herkese
Kalp atıyoruz. Aa, kurutulmuş peynir. Aa.
Evet.
Bu çok sert.
Buna bakın. Bildiğin peynir donmuş ve kurutulmuş.
Aynı rengi hem de.
O bu ne? Peynir tadı çok ağır ya. Çünkü full peynir. Ben peynir sevmiyorum. Ben bunu sevmedim.
Peynir sevmiyorum ama bu çok güzel geldi.
Kaşar peynirim ya. Bu ne bu? Oha. Bir anda tadı güzelleşti lan. Harbiden tadı bir anda güzelleşti. Peynir sevenler var ya.